Hepinize merhaba arkadaşlar. 24 saat boyunca burada kalacağım.
Abi yapacağız. Tekrar.
Hadi bakalım. Saat şu anda akşam 8. 8'e. Lan yerime git. Gel lan be. Buraya.
Yeni kapağını abi kapağını aç.
Şöyle.
Kapağını oynayacağım.
Yemek yemeye de çıkacağım. Sadece. Telefon oynayayım biraz.
Kapağını koy.
Saat şu anda 10 oldu. Şimdi ben uyumaya gideceğim. Erken uyuyorum ve saat 8'lerde kalkacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz sabah? Saat şu anda sabah demeyeceğim. Saat daha gece diyorum. 10.30 uyuyamadım. Hiç uykum gelmedi. Hadi ben yatar. Hava o kadar kötü kalktım ki. Çok uykum var. Saat daha 10 kaç? 8. Gece 8'e kadar beklemem lazım. Biraz tablet oynayacağım. Bir de kahvaltıdan. Hadi baş. Evet arkadaşlar, kahvaltımı yedim. Bayağı film izledim. Saat şu an 12. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Poyraz da orada bir şeyler atıyor, oynuyor. Ben yerimden şu an neden beyaz diyeceksiniz. Öbür duvara doğru döndüm. Ben göstereyim. Şimdi az önce şurada kalıyordum. Çünkü orada kalıyordum ama burada daha iyi. Biraz şunu oynayayım. Gerçekten 24 saat burada kalmak çok acı verici. Çok acıyor benim. Ve sanırım 24 saat güzel bir like gelirse devam ederim ya.
Kapağını kapattım.
Hadi ben biraz şunu oynayayım.
Kapağını
Arkadaşlar saat kaç? Saat 9 değil. Saat daha 7. 3 saattir uyuyorum ya. Yani
Ben de neyim?
benim hayır. Dur lan dur dur. Götünü sor. Allah kamera senin yanında. Ben insanlar senin götünü görüyor şu an. Çık şuradan. Dur. Ne kadar kötü bir halde şuraya bak.
Atladım.
Kafam kırıldı. Kafam kırıldı.
Evet bana. Bir saat. Bir saat.
Oldu. Oldu benim manyak.
Bir saat babam. Bir saat babam. Bir babam da. Benim
Arkadaşlar bu saatle oynamış. Hani saat daha şu an 12.
saat 9 var.
Ay 12. Evet şu an saat 12. Ben saat şu an 8 zannediyorum.
Ben daha çok
Benim kafam karıştı ya. Ne oluyor anlamadım.
benim tamam.
Gerçek saat getir bakayım bunu. Gerçek saatte saat şu an 4, 4, 5. 5 aynen 5. Gece kararmaya başlıyor. Zaten 12 olsa kararmaz. Videoyu sonlandırıyorum. Dayanamadım daha. Belim çok ağrıyor. Bu zaten gelip beni boğuyor. Dakikada dakikada. Kendinize iyi bakın. Yapamadım. Sabah zor geçirdim ya. Sabah şu an zaten sabah oldu olmadığını anlamadım ya. Şu an ben uyudum mu onu bilmiyorum. 24 saat bırakın 10 saat belki kalmışımdır. Gece 8'de başladık. 9'da 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, böyle 15 saat falan geçirdik. Ben gider. Bye.